Selamlar selamlar. Bugün Spring oynayacağız. Ama bir tane videoda <laughs> bir yere konuşturmuş. Değişik bir ses çıktı, onu da atarım. Annem sayfasını silmediyse yani. Görebiliyorsunuz değil mi? Ha, görünüyor. Dur. Oğlum tam ekran yapacağım. Bu ne? Bayrak ne? Oğlum. Da ha hangi hayatta hatayı anlaşılmadı, yardım et. Ya ne yardım edeceğim ya? Kocaman adam değilim yani, ben çocuğum. Neyse. Burada da top oyunu var. Burada dünyanın en sinir bozucu oyunu. Burada Ski Witcher. Burada araba oyunu. Burada ben bu oyunu zaten biliyorum. Bu oyunu eski tabletimde var. Bu adam öldürmek. Bu şarkı yapmak. O zaman bunlar bu karakterleri yapımcıların içinden geçer. Neyse. Neyse. Bir dakika oldu. İsterseniz videoyu kaydırabilirsiniz canı sıkıldıysa. Videoyu ilerletebilirsiniz. İlerletebilirsiniz. Konuşmayı unuttum ya. Neyse. Neyse, kek yiyeyim biraz. Kek. Kekin şeyini çıkarttım, neyse. Şu sıvı çok güzel. Bu sıvıyı birazdan güzel. Bu sıvı en güzel şeylerden arkadaşlar. Direkt ağzıma açıyorum. Buz yok. Oha. Bak başka reklamlar çıkıyor. Eskiden oynadığım oyunlar var. Lan GTA San Andreas var lan orada. Ama para... Aha. Neyse arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırsam olur. Yani. Nasıl gözüküyor? Şöyle. Gerçek oyundur bu büyük yüz. Oluyor lan, ses gelmiyor.
Ha. On ses biraz değişik. İkili ikili geliyor arkadaşlar. Şöyle şöyle başlayacağım. Bu ne lan? Neyse, bir kere süpürge videosu atmıştı. O çok korktum. Neyse. Görünüyor. Çiçek. Yine yağdı galiba. Bu gırey. Bu nasıl okunuyor lan bunun? Bu şey de oraya de. Bunun ismini bilmiyorum. Neyse. Teneke kafa. Arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın. Bir tane kardeşim bana abone olmuş. Teşekkürler kardeşim. Deli manyak ekledim. Deli manyak da biraz değişik bakıyor lan. Aa, dur, şunun ismi neydi? Sky. Bu robotun ismini bilmiyorum. Teneke kafa sen git. Bir saniye, bir saniye. Bu Mr. Sun mu? Mr. Sun mu? Bilmiyorum. Ağaç var lan kocaman. Neyse, sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Şu askerin ismi neydi lan? Islık çalan şu. Şu şapkalı olan. Ay, ıslık çalıyor. Ne oluyor? Ben de ekliyorum. Pinky. Pinky gel. Bu neydi lan? Bu neydi arkadaşlar, yorumlara yazın. Sonra siyah şapka var. Neyse. Gidin gidin gidin. Bakın şunun sesi nasıl? Böyleydi doğru. 1, 2, 3. Hazırsanız başladık. Biliyorum zaten burada şeytan dönüşüyor. Yüze bak ya. Cidden deli adam. O rengi ekliyorum. Allah, sese bak. Adam bir yakından gösterebilir miyim? Ben dur yakınlaştırsam da olur. Kalbini görüyorsunuz.
Tam yaptım. Neyse. Bilgisayardan kendim oynuyorum bu arada. Bilgisayar biraz bulanık mı gözüküyor? Bulanık gözüküyordur. Şöyle kalsın. Neyse. Seni aldım kardeşim. Korkabilirim her an. Her an. Aa, ağzına sıçayım. Çok kötü ses yapıyor. Bunun içinden geçmişler zaten. Buna galiba Venezia ve Pinky buna vurmuş kafasına, böyle olmuş. Adam ölmüş yani. Çiçek. Adamın gözü çıkmış. Neyse. Adam bir sağ oynuyor kafası, bir sola oynuyor kafası. Teneke kafaydı bu. Iiii, şu iğrenç. Birisi havadan gitti lan. Bu havadan gitti bakın. Deli manyak ekledim. Kulaklık takın. Güzel sesler. En çok Sky'ın sesi güzel. Telefondan bakıp oynasam ya. Lan! Jumpscare attı. Güneşteyiz. 3 tane yer kaldı. Aa! Neden bağırıyor lan? Bu çocuk versiyonunda sanki ağlıyordu. Deli manyağı da attım. Silent. Şerif, Şerif'ti. Bu Şerif de hatırladım. Siz gidin kardeşim. Sen... O robot. Ha, robot dur sen ya da. Neyse. Ben de ekliyorum. Aa, ses çok iğrenç lan benim ses. Ama aslında güzel ses. Şimdi daha güzel. Nedir lan? En son şunun sesini biraz dinleyin be. Ses değişik bir müzik çalıyor. Neyse. Fazla uzatmadan 3'e geçiyoruz. Oğlum ben en sonda 5. bölümü deneyeceğim.
Dur lan. Dur. Run. Ki. Yanlış mı yazdım? Ki. 6. Oyna. Oyna. İnşallah yalanları değildir. Yalansa ben kendimi öldürürüm. Aşama 6 bak. Hangisi Türk yapımı lan? Türk yapımı olsa oynarım. Türk yapımı Sprunki oyunları. Altıda biraz korkunç. Oraya şunu yapıyordu bak. Dişlerini vuruyordu birbirlerine. Biliyordum, çok korkunç halleri var. Yalansa vallahi alın. Ne oldu lan? Bir ara oynamıştım bir ara. Çok komik. Lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl Sprunki başlaması? Neyse. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir geleceğim. Bak. Şu greye benzemiyor. Bizim kedimiz greye benzemiyor mu? Bak. Atıyorum kediye. Dur ya da göstereyim. Dur. Bizim hayvan greye benzemiyor mu? Bakın tipine bakın. Sütlaç. Sütlaç kaçma kaçma. Otur. Tamam. Kamerayı koy. Telefon düşerse vallahi çıldırırım. Havaya bakıyor lan kamera. Arkadaşlar. Oğlum sütlaç. Oğlum sütlaç ne bak. Oha. Run. Run. Run ne demek arkadaşlar? Bak ben bunu oynamıştım. 4. bölüm olabilir bak bu. Ben hatırlamam lazım. Oha kafası oynuyor adamın. O. Bu nasıl ses lan? Neyse. Şunu oraya ne bunu tak. Oğlum siyah şapkanın sesi var. Siyah şapkayı atacağım birazdan. 3. bölüme geçelim. Büyük ihtimal. Neyse direkt deneyeceğim hep. Direkt atacağım. Runi. Oğlum şu çok korkunç. Şu çok korkunç. Neyse bazı adam ölmüş. Oo, bu ölmüş. Bu ölmüş. Oo. Oğlum şu güneşi merak ediyorum.
Güneş. Oğlum sana ne oldu? Oha! Sen şuradakini göremiyorum. Allah tut. Oha, adamın kafası. Ah! Ağaç aynı. Hadi bakalım, siyah şapkayı bir takalım. Kim merak ediyorum, bu modu tekrar oynayacağım. Bu mod lan neyse. Yine aynı lan. Aynı ses. Aa. Lan bunlar aynı. Öbür bölümde aynı mı bunlar? Oha. Bir anda ses. Oğlum çık ya. Yalan bu. Dur lan. Dur lan, sayfadan çıktık. Dur lan. İki yazsam ne olur? Ya da 10. Dur lan, 10 yazacağım. Dur. 10, 2, 10. 666. Bu 666 yazamadım. 1, 2, 3, tamam. Tamam da. Lan nasıl tamam diyorsun? 666. Vallahi bittik. 666. Lan. Oğlum bu adamın videoları güzel aslında. Süpürge Pace 66. 666 doğru okuyamadım. Lan Gray burada yatıyor lan. Ne yapıyorsun? Sütlaç. Ben buna Gray diyeyim ya. Sütlaç ne diyorum? Ben... Oğlum bu oyun neden değişik lan? Oha! Sıfır beğenisi. Bakmam lazım. Acil oyuna bakmam lazım. Sıfır beğeni var. Acaba nasıl lan? Neyse. Belki yalandır oyun arkadaşlar. Ben kek kalıbıyla oynuyorum. Canım sıkıldı işte. Bak ne yaptım. Ne yaptım, kek kabının haline bak. Öbür diğer parçası da burada lan. Sen Birazdan geliyorum arkadaşlar. Durun.
Arkadaşlar geliyorum. Ya! Kim geldi bakın. Buraya geldi. Kardeşim şu greyi şuraya koy. Burayı sen burada dur. Lan gırey duramıyor ki. Şuraya Oha. Yemin ederim ki 666. Oha. Oha. Oha tamam. Neyse. Sprunki karakterimi kenara koydum. Ve hazırsanız başlıyoruz. Yalan değildir. Aa. Aa! Aa! Bu 5. Bu 5. bölüm. Bu ne? Aha. O nasıl ses lan? Sonra şu burgulu. O ses değiş. Allah çiçek. Aa ben. Oh. Ses değiş. Kapat kapat. Sen ölmüşsündür büyük. Ölmüş zaten adam. Sanki bu üçüncü bölüm. Aa. Üçüncü bölüme benziyor. <coughs> İkiden üçe gelmiş oldum. Bu üçüncü bölüm ama mod. Eyvah belanı versin senin. Deli manyak. Aa! Ses iğrenç. Sakın kulaklık takmayın. Ben dişini çok gıcırtlatıyor bir de. Bir de binardaya aşık. Aha. Aa! O nasıl ses? 1 2 3. 1 2 3. Üçüncü bölüm ben buradakini biliyorum. Bunun sesi güzel. Ama şunu eklemeyeceğim. O çok lan. Oha. Ya sen çık. Aha. Göz var. Seni ekliyorum kardeş. Ananı. O nasıl ses lan? 1 2 3. Bunda bir şey yok galiba. Bilgisayar kötüdür kesin. Hello. Hello diyor bildiğin. O nasıl hello? Aha. Kedi? Bu ne lan? O aşağıda bir şey var. Kediye verdiğim yerde. Lan yanlış. O gıcırtlatanı ve... Aha Pinky. Oha! Oha! Adamın kafası yerinden çıkmış.
1 2 3. Kimi versem? Bunu verdim. Oha, adam boyamış. Buna ne oldu? Ah. Arkadaşlar, İngilizce biliyorsanız okur musunuz? Rus var bu as face as you can. Anlayamadım ki nasıl okundu. Ananı Aa! Arkadaşlar, uzatmadan 4'e geçelim. 4'e geçiyoruz. Hadi bakalım 4'e. 4. Sprunki 2 6 mı oynayacağım lan ben? 2. Lan oğlum, telefon düştü. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, yanlışlıkla yanlış yere çevirdim. Ah. Sprunki Pace 4 tamam. Sprunki oyunları da yazabiliriz buradan mod. Şunu açayım mı? Değişik gözüküyorlar bak şurada. Aha. Lan! Ben bu oyunu eskiden biliyorum. Neyse arkadaşlar. Aa, Gray de burada yatıyor. Neyse. Oyunu oyna. Şurada Lazy yazıyor bak. Lazy, ben onu biliyordum. Birisinden öğrendim okumayı. Neyse. Zaten ikinci sınıfım, ne olacak? İngilizce de biliyorum ama o değişik yazıyordu, anlayamadım. Sanki you sen demekti. Öyle hatırlıyorum. <coughs> Unutmuş da <coughs> kapanacak. Lan kapat şunu. Kapat. Aşağı in. Şunu tam ekran yap. Bitireceğiz birazdan bu videoyu. Arkadaşlar, Grey bir şey olacak mı? Burada beklerse. O sizin önünüzde beklesin. Hareket ederse söyleyin arkadaşlar. Videoyu durdurup silerse ben malım demek ki. Ben gözüktü mü? Oha, oha. Siyah ekran. Hadi lan renkler ile siyah bir renkli ekran yapmaya çalışalım hadi. Ananı deneyelim. Sanki değişik bir renk. Ya! Doma domates, doma domates.
Neyse arkadaşlar. Tüm karakterleri koyup videoyu bitiriyoruz. Videodan çıkmayın sakın. Abonelerim de bak ayırmışsınız. 400 olamadım. Çok üzüldüm. Neyse. Oynamayın diyor bak sakın. O, Grey çık be. Direkt Grey'e eklesem ne olur? Aha. Gözük. Aha. Ben bu versiyonunu biliyorum. Iiii. Hayır, kulağınızı kapatın. Ben ne korkacağım ya? İki tane videoda bile korkmadım. Kulaklık bile takmıştım. Kulaklık yok. Aa, çiçeği ne almış? Çiçek koşuyordu öyle biliyorum. Koşuyor. Hadi hareket et. Ha, yer doluymuş. Tamam. Gidin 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 gidin. Dur. Ayarlardan direkt yapacağım. Bir tane videoda çok uzun sürmüştü. Çık. Biliyordum zaten böyle oluyordu. Eyvah arkadaşlar. 3 dediğimde şunu koyacağız. 3. Ah! Hayır git. Dışarı gıcırtlattı. Ses korkunç bile değil. Na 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 na. Na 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 na. Basarak yapıyorum bak. Bu neden böyle bakıyor dişleriyle? Evet, bir kuş kimdeydik? Ayakkabıdaydık. Ayakkabıya benziyor fotoğraf. Koyuyorum. Yardım istiyor şu galiba. Neyse. Kediyi koyuyorum bak. Şu çok sesli. Gördüyseniz. Pinky ölmüş lan zaten. Seni yiyor bana.
Arkadaşlar bunda güzel var böyle. Arkadaşlar. Dur lan gidin. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar Grey ve Grey selam diyor ve görüşürüz.